Küresel bir soruna geçeceğiz şimdi. Bu sorun aslında salgının başlamasından beri patlak veren bir sorun. Lojistik ve özellikle tedarik. Ve salgın bu konuda dünyanın son derece hazırlıksız olduğunu bize göstermişti. E, maske bile bulamadılar. Anlı şanlı e, gelişmiş ülkeler. Neyse, ama tedarik sorunu hala devam ediyor. Çünkü dünyada tedariğin bir numaralı ülkesi Çin'de sıfır Covid politikası var. Dünya ticaret merkezi olarak görülen Şangay haftalardır kapalı. Pekin'de kapatıldı ve sonuç dünya tedarik zincirinde bozulma. Türkiye ve birçok Avrupa ülkesi ham madde ve ara mamul konusunda sıkıntı yaşıyor. Çinli dolandırıcıların Türk ithalatçıları dolandırma vakaları da üstüne üstlük geldi ve arttı. Peki Çin'deki durum önümüzdeki dönemde Türkiye'de ne gibi durumlara yol açabilir? Çin Ticaret Derneği Başkanı Barış Ariç anlattı.
E, her kriz kendi kaosunu doğurur derler. Bir kaos ortamı aslında şu anda mevcut ve bu kaostan beslenen de kötü niyetli insanlar e, e, ortaya çıkmış durumda.
Savaş, enflasyon, şimdi de Çin'de tekrar başlayan Covid on dokuz kısıtlamaları. Dünyaya ürün sağlayan küresel tedarik zinciri için kusursuz bir fırtına. Çin sıfır Covid politikası sürdürüyor. Shenzhen, Şangay, şimdi de Pekin. Kapanan şehirler dünya ekonomisinin can damarlarını tıkadı.
Tedarik zincirinde bir kırılma meydana geldi. Bu tür büyük limanlardaki kapamalar e, ve şehirlerdeki kapamalar üretimin durmasına, nakliyenin durmasına sebep oldu. E, ve bir aslında global bir krizi ortaya çıkarttı. Özellikle teknoloji ürünlerinde, özellikle otomotiv yan sanayi, otomotiv parçalarında çok önemli lokasyon şehirler ne yazık ki e, kapatıldı. Bu da doğrudan tedarik zincirini bozdu.
Özellikle Şangay ve Pekin'deki kapanmalar uzun vadede tedarik zincirini ne ölçekte etkiler?
Böyle bir limanın ve böyle bir şehrin kapatılması tabii ki dünya tedarik zincirini olumsuz etkiliyor ve koparttı. Ee, dünyanın birçok ülkesindeki bunların içinde Türkiye'de dahil olmak üzere e, gerekli arzı, gerekli e, ham maddeyi ve ürünleri tedarik edemediği takdirde bu hem ürün kıtlığına hem de bir noktada da enflasyona sebep oluyor. Bizim çarşıda, pazarda, markette herhangi bir teknoloji dükkanında alabileceğimiz ya da almaya niyet ettiğimiz herhangi ürünlerin e, fahiş olarak fiyatlanmasına sebep oldu.
Şangay Limanı yaklaşık beş haftadır kapalı. Bu durum Türk ithalatçıları büyük ölçüde etkiledi. Ham madde bulunamıyor. Çinli ihracatçılar ellerinde olmayan malları satmaya çalışıyor. Hal böyle olunca dolandırılma vakaları da artıyor.
Bizim işletmelerimiz e, bir tuzağa düşüyorlar ve bu tuzakta da e, karşı taraf ilk başta ticarete başlamadan önce bir ön ödeme talep ediyor. Yani yüz bin liralık bir rakamın yüzde yirmisini, yüzde yirmi beşini hatta yüzde otuzuna kadar bir ön ödeme talep ediyor ve bu ön ödemeyi aldıktan sonra da ortadan kayboluyor. Özellikle çelikle ilgili ham maddelerde, kimyasallarda ve tekstil üretiminde kullanılan ipliklerde e, bu tür dolandırılma vakalarında artış gözleniyor. Muhatabımızı bir araştırmamızda fayda var. E, bunu isterseniz e, Pekin'de bulunan bizim büyükelçiliklerimiz, ticari ateşelerimiz üzerinden de yapabilirsiniz.
Barış Ariç'e göre Çin'deki kapanmalar Türkiye için de bir avantaj doğurdu.
Tedarikte sıkıntı yaşayan diğer Avrupalı ülkeler bazı tedariklerini Türkiye'ye kaydırdı diyebiliriz. Fakat bizim de üreticimizin ne yazık ki e, ham madde konusunda, ara mamul konusunda yine hala dışa bağımlı. Yani bir noktada da Çin'e bağımlıyız.
Çin'in dünya piyasasında yarattığı dalganın yıl sonuna kadar süreceği tahmin ediliyor.